Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Hayatımız kayıt ediliyor biliyorsunuz. Yani illa kayıt edildiğini anlamak için kişinin e, şu anını veya bulunduğu anı e, video alması şart değil. O işin bir şekli. Yani video alırsın, kayıt edildiğini, o anı sen dünyevi yönden veya gelecekteki e, gelecek nesle yadigar bırakırsın ama e, fakat o silinebilir, kaybolabilir, unutulabilir ama e, öyle bir e, kayıt işlemi var ki hayatımızın her anı e, o cihetiyle gerçekten ciddi bir kayıt edilir. Hayatımız yazılıyor, kayıt altına alınıyor. Gördüklerimiz, işittiklerimiz, düşündüklerimiz, tasavvurlarımız, hayallerimiz, yediklerimiz, hareketlerimiz, gezdiğimiz yerler değil mi? Yani yaptığımız işler, hepsi bunlar e, kayıt ediliyor ve değer veriliyor. Yani kişi o anı, yani bulunduğu, bulunduğu saniyenin bilmem kaçta biri, yani an diyoruz ya, en kısa e, fotoğrafın çektirildiği an. Bu anı kimin için geçirdin? Yani kimin adına geçirdin? Kimin rızası adına nefes alıp nefes verdin? Bunu çoğaltılabilir. Herkesin, her eşyanın, her canlının, hayvanın, ağacın, yaprağın, yağmurun dahi, zerrenin dahi görüntüsü, e, vazifeleri, e, tarihçe hayatı hepsi kayıt altına alınıyor. Şu anda acizane bu fakirin de e, şu anı kayıt altına alındığı gibi önceki hayatı da kayıt altına alındı. Şu anda arşivlendi. E, artık son nefesimiz ne zaman? Biz bilmiyoruz, Allah biliyor. Son nefesimize kadar anımız bizim defterimize, yani bize ait olan bir deftere kayıt ediliyor. Yazılıyor, çiziliyor, resmediliyor. Yani sesleri de kaydediliyor her şeyiyle beraber. Onlar muhasebe gününde hepsi ne yapacak? Değerlendirilecek. Değerlendirildi, işte iyi mi? Amel defteri önünden mi verilecek? Sağından mı verilecek? Veya solundan mı verilecek? Arkadan mı verilecek? Bununla alakalı ciddi manada bir muhasebe hepimiz göreceğiz. Rabbim bu hesabımız, bu kaydımız inşallah E, bizi ya leyteni küntü turaba, keşke toprak olaydım dedirtmeyecek. Elhamdülillah Allah'ın rızası, Allah'ın sevgisi e, istikametinde, manasında Rabbim bana yaşamayı nasip etti, şükürler olsun Rabbime e, diyerek şükür içerisindeki bir netice ile karşılaşmak hepimize Rabbim nasip etsin değerli kardeşlerim.